Dört branşta hizmet vermekteyiz. Branşlarımızın ikisi kardiyo içeriklidir. Bunlar fitness ve zumba olmak üzere. Her branşımız saatleri üzerine 15 kişi kontenjanla sınırlıdır.
Spora başlamak için bir kayıt formumuz var. Kayıt formumuzu doldurmanız gerekiyor. Seçtiğiniz branş hakkında biz zaten size detaylı bir şekilde gün ve saat konusunda yardımcı oluyoruz. Fitness ve reformer branşlarımız var. Erkekler pazartesi, çarşamba, cuma günleri gelebiliyor. Kadın vatandaşlarımız da salı, perşembe günü fitness branşlarını seçebilirken aynı zamanda pazartesi, çarşamba ve salı, perşembe günleri olarak reformer branşlarını da seçebiliyorlar.